Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Emre Dirikan. Dirikanlar firması 1984 yılında bugün bu fabrikayı kuran babam Selahattin Dirikan ve her şeyi başlatan rahmetli amcam Abdülkerim Dirikan tarafından kurulmuş Talaşlı İmalat Fabrikası'dır. 40 yılı aşkın bir süredir Türkiye'de ve dünyanın çeşitli ülkelerinde çok iyi hizmetler vermekteyiz. Her sene kendimizi geliştirerek daha da fazla büyümeye, daha da fazla ilerlemeye çalışıyoruz. Yılların verdiği bilgi birikim ve çalışkanlığımızı birleştirerek döküm sektörüne girmiş bulunmaktayız. Dünyaya ve geleceğimize vermiş olduğumuz değerden dolayı firmamıza Avrupa standartlarında mikron derece değerinde en iyi filtrasyon sistemlerini kurduk.
İsmim Ahmet Teko, Dirikanlar Otomotiv Fabrika Müdürüyüm. Yaklaşık 12 senedir Dirikanlar Otomotiv'de çalışıyorum. Bomaksan'la ilk tanışmamız, bir yatırım kararı aldığımızda bizimle benzer prosesleri yapan dökümhaneleri ziyaret ettik. Onlarla ilgili Bomaksan hakkında görüşler topladık. Bu pozitif geri bildirimlerin sonucunda Bora Bey ile iletişime geçtik ve sürecimiz bu şekilde başladı.
Döküm tesislerinde en önemli şey tesisin konforudur. Burada konfor dediğimiz zaman ergonomiden tutun, tesiste havalandırmasına, filtrasyonuna kadar her şey kapsama girer. Bizim burada Bomaksan'dan beklentimiz tesisin toz, emisyon anlamında hava kalitesini iyileştirmesiydi. Ve bu kapsamda Bomaksan bize gerçekten çok güzel çözümlerle geldi.
Bomaksan'ı tercih etmemizin sebebi, en büyük sebeplerinden biri ilk tekliflendirme aşamasında çok detaylı bir proje olarak çalışılması, tekliflendirme aşamasında bu işin Bomaksan'ın yapacağına ikna olmuş olmamız. Bomaksan'ın diğer firmalardan ayıran bir diğer özellik de projenin başlangıcından uygulamanın sonuna kadar anahtar teslim hizmet vermesiydi. Böyle bu çapta bir dökümhaneyi yaparken farklı farklı taşeronlarla da uğraşmak farklı problemlere yol açacaktı. Ama biz Bomaksan'a güvendik. Projenin başından uygulamanın sonuna kadar anahtar teslim olarak bize hizmet verdiler. Bu kararımızdan da çok memnunum. Dökümhanemizde Avrupa'nın en iyi markalarıyla çalıştık. Ama bunlarla çalışırken dünya standartlarında olan Türk markalarını da gözettik. Bunlardan biri de Bomaksan'dı.
Çözüm odaklıydı. Dinamik yapısı bizim için süreci çok hızlandırmamızı sağladı.
Gerek tekliflendirme, anlaşma, gerek de projenin devreye alınması hususlarında Bomaksan'ın her zaman müşteri odaklı, yapıcı bir tutum sergilemesiydi.
Bomaksan'a süreçteki desteği, işbirliği ve yapıcı yaklaşımı için teşekkür ediyorum.
Bu iş ortaklığında bizimle birlikte çalışan Bomaksan firmasına çok teşekkür ediyoruz. Yapılabilecek en iyi filtrasyon sistemini fabrikamıza kurmuş bulunmaktayız. Teşekkürler.